Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Ralli Radarı indikatörünü tanıtacağım. Kullanımını ve ne işe yaradığından bahsedeceğiz. Öncelikle endeks üzerinden gösterelim. Ee, Daha da öncelikle nasıl kullanacağınızı site üzerinden sipariş verdikten sonra e, sipariş verirken bir kere kesinlikle e, TradingView kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Biz tanımlayabilelim sizin hesabınıza diye. Ardından tanımladıktan sonra mesai saatleri içinde tanımlanacaktır. Ardından burada göstergelere yukarıda tıkladığınızda yukarıda göstergelere tıkladığınızda bu gelen ekranda şurada yalnızca davetle erişime tıklarsanız burada Ralli Radarı diye görünecektir. Bunlar bu şekilde. Ardından tıkladığınızda buraya Ralli Radar indikatörü bu şekilde görünecek. Bu arada en önemlilerinden biri başka zaman dilimlerinde çalışmaz. Yani günlükte çalışan bir indikatördür Ralli Radarı. Ralli Radarı adından da anlaşılabileceği gibi e, bize fiyatın rally dönemlerinde olduğu, yani sıkıcı, manipülatif, al sat, böyle e, piyasanın mal topladığı gibi dönemlerde bizi uzak tutup piyasanın rally'de olduğu dönemlerde bizi içeride tutmasını maksatlıyor. Hisselerde de kullanabiliyoruz ama önce endekste bakalım. Endeks üzerinde baktığımızda bakın en son burada e, rally başladı diyor. Burada bir siyaha dönüp tekrar bağladıktan sonra zirveye kadar taşıyor ve burada dokuz bin iki yüzler civarında iş bitti diyor. Daha öncesine bakalım. Bakın Haziran iki bin yirmi üç tam burada. Bakın şu bölgede hiç bulaşma diyor. Görüyorsunuz. Şu en sıkıcı, herkesin lanet ettiği bölüm. Sonra ondan önce şurada başlatıyor Haziran'da. Tepede bir çıkarıyor. Sonra geri girdiriyor, geri çıkarıyor. Şuralarda bir çok doğru olmayan işlem yapıp sonra vazgeçiyor ve sizi burada koruyor. Ve tam dik gidişte içeridesiniz. Ardından bu Ocak iki bin yirmi üç ile Haziran iki bin yirmi üç hem depremin olduğu dönem hem de böyle piyasanın en sıkıcı lanet olduğu dönemi en zirvede sizi kurtarıyor beş Ocak'ta. Ve siz buralarda diyorsunuz ki piyasada rally yok, ben kenardan izleyeyim diyorsunuz. Rally oldu mu içeridesiniz zaten çünkü. Ardından şunun başından başlatalım. Mesela işte iki bin yirmi ikideki meşhur rally. Şu yataylıkta yoksunuz, başında varsınız, zirvede çıkarıyor sizi. Sıkıcı da yoksunuz, varsınız. Şurada bir gir çık yap-, yaptırmış, tepede bıraktırmış. Daha geriye gidelim. iki bin yirmi iki buna baktık. Şurada ufak bir gir çık var. Yani full doğru yapma şansı yok zaten hiçbir indikatörün. Yani bunlar sadece gösterge. Başka parametrelerle temel analiz verilerinizi de harmanlayarak kullanabilirsiniz. Bakın yine burada iki bin yirmi bir yılı şurada ne kadar berbat bir, e, dönem var. Bakın iki bin yirmi bir Ocak'tan neredeyse yıl sonuna kadar sizi buralarda koruyor. Bir kere şurada bir gir çık yaptırıyor. Şurada gir hemen geri çık yaptırıyor. Bu düşüşte koruyor. Ama şu dönemde siz hiç bulaşmıyorsunuz borsaya. Gidin orada altına, Amerikan borsasına, emlağa, ne bileyim başka yatırım yapın diyor. Şurada ama tam uçuş başlamadan önce size girdiriyor bakın. Bu uçuşta varsınız. Şurada yine ufak bir gir çık ama bunun yüzde doksanını kullandırtıyor size.
Bakalım öncesine. Bakın iki bin yirmi Mayıs şurada ufak bir ralli var, hemen kullanıyor. Bakın buradaki rallilerde varsınız. Şu sıkıcı bölgede yoksunuz. Yani işin özeti bakın yine burada iki bin on dokuz yılı. Şurada ufak bir gir çık yapmış ama, e, yine şuradaki bu rallide siz içer, içeridesiniz. Şimdi gidip biraz da hisselere bakalım. Şimdi bu tabii çok geçmiş, geçmişi olmayanlara da bakalım. Yeni hisselerde çalışıyor mu? Şimdi bir kere grafik, e, data okuması için biraz zaman geçiyor. Bu Konturmatik, kontür. Çok sorulan hisselerden biri diye. Mesela şurada varsınız. Burada biraz çok doğru zamanda girmemiş ama çok zarar da ettirmemiş. Girdiği yerde geri çıkartmış. Kontürün herkesin lanet ettiği şu bölgede siz yoksunuz. Yükselişin başladığında dipten sizi aldırıyor. Bakın tepede geri veriyor. Ve yine burada sıkıcı yerde yoksunuz. Rally başladığında siz içeridesiniz ta tepeye kadar kontürde. Bakın yatayda yoksunuz. Rally başladığı zaman merdiven şeklinde takip ederek zirveye kadar varsınız. Bakın daha devam ediyor. Bu sıkıcı bölgede yani iki bin yirmi iki Kasım'dan ta iki bin yirmi üç Haziran bu bölgede yoksunuz. Şurada girdiriyor. Bakın şurada giriyorsunuz. Burada geri çıkmış. Sonra şuradaki rallide yine varsınız. Burada yine varsınız. Ve şimdi burada yine girmiş. Bakalım devamı ne olacak? Onun dışında bankaya bakalım mesela. Akbank'ta da benzer. Çünkü bazı indikatörler hem hacimsiz de çalışır, hacimli de çalışmaz. Bakın Akbank bu bölgede hiçbir şey yaptırmamış. Tam başladığında şurada girdirmiş hikaye ve dışarıda çıkartmıyor öyle kolay kolay. Buraya kadar taşıyor. Burada yeni sata dönmüş bakın. Bu arada endeks de yeni sata dönmüştü. Bakın şurada, e, yirmi yedi Şubat iki, dokuz bin iki yüzlerde sata dönmüş. Akbank'ta tabii endeksle birlikte takip etmeniz daha verimli sonuç verecektir tabii ki. Endeks rallideyken hisseler rallide mi falan gibi. Tukaş'a bakalım. Yine bakın görüyorsunuz şura düşüşte sıkıcı bölgede yok. Rally başlayacağında hissediyor rally radarı ve sizi rally'de taşıyor. Bakın en son Tukaş'ta nerede girdirmiş? Yine dipten aldırmış. Tak rally'de içeri koymuş. Daha çok örnek var aslında bakılabilecek. İşte Bera gibi ne bileyim yani siz de bakabilirsiniz. Her zaman mükemmel değil. Tabii ki hatalar da var. Zaten hiçbir indikatör tamamen mükemmel olamaz. Ama önemli bir fikir verebilecek bir indikatör. Sizi en azından böyle borsanın kötü dönemlerinde borsaya bulaştırmamayı hedefleyen bir indikatör. Tabii ki temel analizle, e, piyasa bakış açısıyla da bunları yorumlamak daha sağlıklı olacaktır. Herkese iyi günler.